La Liga'da Real Sociedad ile Real Madrid karşılaştı. Milli yıldız Arda Güler'in fişi çektiği mücadelede, Real Sociedad yeni sezondaki kötü gidişatını devam ettirdi. Real Madrid, kritik maçta Real Sociedad'ı 2-1 ile geçti. Bu zaferin ardından Madrid liderliğini sürdürürken, diğer tarafta ise ev sahibi için ateş hattına doğru bir adım daha atıldı. Arda Güler'den galibiyet golü, Real Madrid'in 12. dakikada Kylian Mbappe ile 1-0 öne geçtiği karşılaşmada, Dean Huijsen kırmızı kart gördü, 32 ve Xabi Alonso'nun öğrencileri ansızın sahada 10 kişi kaldı. Ardından ise 44 dakikada sahneye çıkan Arda Güler, takımının devreye 2-0 önde gitmesini sağlarken, Oyarzabal'ın, 56, ikinci yarıda penaltıdan attığı gol ise Sociedad adına puan almaya yetmedi ve müsabaka 2-1'lik Madrid zaferiyle sonuçlandı. Real Sociedad küme hattına doğru, maçın ardından Real Madrid, puanını 12'ye yükselterek liderliğini korurken, Real Sociedad ise 2 puanla 17 sırada yer aldı. Sıkça sorulan sorular, Arda Güler kariyerine nasıl devam edecek? Yıldız orta sahanın, etkili bir oyun kurucuya dönüşmesi tasarlanıyor.